Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte My Melody kedimi binek yapacağım. Bende bir tane My Melody kedisi var. İki tane 5. seviye Joker sadık dostu binek yapacağım. Acaba bunu kullansam ne olur? O zaman iptal. Şimdi Plague mi My Melody kedisi mi çok arasında kalmam ama sanırım bunu yapacağız. Şimdi iki tane de Joker sadık dost alıyoruz ve ilerliyoruz. Evet dedik ve binek My Melody kedim oluyor. Bu an çok güzel değil mi? Çok güzel. Ya çok istiyordum ben My Melody kedisini böyle binek hali böyle. 5. seviye hali ayrı bir güzel. Ay çok tatlı ya. Bakayım, ay birazcık minik böyle minimalist. Arkasından da çok güzel böyle şeyler çıkartıyor ama çok tatlı ya, böyle minik bir şey ama çok güzel. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.